Aylık bağlama oranları çok feci şekilde düştü. doksan dokuz öncesinde yüzde altmış yetmişler civarındayken şimdi yüzde yirmi sekizlere düştü. Bugün, bugünkü şartlarda S G K'lı bir vatandaşın emekli olup emekli maaşıyla, ki şu anda tırnak içinde beş bin beş yüz lira en düşük deniyor ama iki bin sekiz yılında AK Parti hükümetinin getirdiği beş bin beş yüz on sayılı kanun o kadar feci şekilde düşürdü ki gerçek hesabı uygulasalar şu anda üç bin üç bin beş yüz lira en fazla edeceği rakam. Allah aşkına üç bin lira, üç bin beş yüz lira bir maaşla emekli bir çift, ki bunun hani bir kişinin çalıştığını düşünelim, karı koca, hanımefendi yaşlı evde, kocası.
Şimdi çok güzel anlatıyorsunuz da çok hızlı gittik. Sakin sakin anlatalım bu konuyu. Bu konu çok önemli bir konu. Herkesi ilgilendiren bir mesele bu.
Evet.
Günün birinde herkes inşallah bir emeklilik hayatı yaşasın. Emekli olmadan önce aldığı maaşın yüzde yirmi sekizlik kısmı mı bağlanıyor emekli maaşı olarak?
Oran olarak öyle bir şey oluyor neredeyse. Yani şöyle, asgari ücret şu anda sekiz bin beş yüz lira ya şu anda.
Hı.
Net. iki bin sekiz yılında büyük bir budama daha yaptılar. Bu sefer de sekiz bin beş yüz lira asgari ücret varken alacağı maaş neredeyse üç bin, üç bin beş yüz civarına düştü. Oransal olarak söylüyorum, yuvarlak olarak. Biz zaten hiçbir kuruş ödeme yapmayan, geliri olmayan bir vatandaşımıza devletimiz elhamdülillah altmış beş yaşından sonra yaşlılık aylığı bağlıyor sosyal yardım olarak. Bu bile neredeyse şu anda yanılmıyorsam iki bin beş yüz lira civarında falan. Ömür boyu çalışmış, devlete prim ödemiş bir insanı kalkıp da üç bin, üç bin beş yüz lira şimdi takviyesiyle beraber, seyyanen zamla beraber beş bin beş yüz lira zamma maaşa mahkum etmek insani değil.
beş bin beş yüz.
Bu şu demek oluyor: arkadaş sen emekli olma. Emekli olursan yaşayamazsın. Ölene kadar çalış. Ya da emekli olursan git birisinin üzerine, evladının, annenin, babanın, eşinin, kim varsa birisinin üzerine yaman. Tek başına yaşayamazsın. Yani beş bin beş yüz lira şu anda ev kirası bile değil. Bu rakamlarla geçinmek mümkün değil.
Tabii.